Geldin.
Hoş buldum.
Hmm, bir şey söyleyeceğim ama acaba Hülya'yı mı beklesem? Hülya'yı bekleyeyim, öyle söyleyeyim. Eğer yorumum bittikten sonra arkadaşlarıma geçtiğinde, Hülya geldiğinde söyleyeceğim size yapacağımız yaptırımı.
Tamam.
Cezanızın ne olduğunu söyleyeceğim. Fiyatlar.
Ayakkabılarım iki yüz T L, şortum kırk beş T L, kemerim elli T L, ee, ceketim yüz seksen T L, krobum otuz T L, şapkam ve e, gözlüğüm doksan T L, çantam yüz, e, yüz doksan T L verdim, iki yüzdü.
Nereye gidiyorsun Aleyna?
Benim bir moda dergi çekimim var Gülşah Hanım.
Vah, evet.
Ama çekimlerden önce provaya gidiyorum. Çekime gitmiyorum.
Hmm, tamam.
Evet. Bir prova alacağız, küçük bir prova. Ondan sonra değerlendirme yapmak için ufak bir kahve içeceğiz. Sonra bitecek gün.
Anladım. Zaten çekime gitsen orada başka kıyafet giydirecekler sana.
Tabii tabii.
Tabii ki böyle çıkmayacaksın. Ee, üzerindeki ceket değil, bir jean mont. Hatta kesildiği için ben onlara bolero bile diyorum.
Ben kestim.
Sen yaptın, bravo. Çok beğendim. Şey çok güzel şu kolları, kol evinin oradan çıkan patları. Bakayım e, kollarına. Kollarında ne var? Ha, kıvırmışsın.
Hı hı. Şöyle salaş bıraktım.
Ee, havalı duruyorsun Aleyna. Yani zaten havalı ve çok güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ayakkabıların okey. Jean montun okey. İçindeki crop okey. Şortunun formunu sevmedim. Kemerini sevmedim. Şapkanın dümdüz olmasını sevmedim. Ve çantanı hiç sevmedim.
Aa, tamam.
Çok güzelsin ama.
Teşekkür ederim.
Abin ne yapıyor?
<laughs> Yani her an size sürpriz yapabilir.
Ne?
Her an size sürpriz yapabilir, bilmiyorum.
Her an bana sürpriz yapabilir. Bari resmini resmini göster bana sonra yayından sonra.
Belki tamam göster.
Sevgilisi var mı?
<laughs> Yok, bekar.
Aa ne güzel canım o benim. Ense ismi neydi?
Korayhan.
Korayhan. Aa Korayhan. Dur bakayım. Korayhan. Korayhan. Ay Korayhan saçmalama. Kimle konuşuyorsun bu kadar saattir?
Ne oluyor orada ya?
Düşünsene ben Korayhan'ı arıyorum ve Korayhan'ın telefonu kapalı. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The person you have called cannot reach at... <laughs> Diyor ben. Ve sonra ben burada sinir krizi. Korayhan. Evet bu kadar. Buyurun. Serdar Han.
Aleyna'cığım nasılsın?
Aa.
İyiyim Serdar Bey. Siz nasılsınız?
Bak sesinin tonu değişiyor. Aleyna'cığım nasılsın?
Bir karizmatik bir böyle bir şey oldu ses tonu.
Yeşilçam'da eski jönlerden kim kalmış Serdar Uzuntaş? Evet.
Pazarın nasıl geçti?
Anlayamadım.
Pazar alışverişi.
Pazarım keyifli geçti.
Aa. Ee, sen konuş, ben seni izleyeceğim şu anda. Sonra
Pazar alışverişi nasıl geçti?
Gerçekten bu jüride bir sıkıntı var. Galiba biz bu aileyi alacağız, ben sana söyleyeyim. Sen Aleyna'ya, ben Korayhan'a.
Kesin.
Bilmem başka abi falan var mı?
<laughs>
Yok, ablam var.
Ablam var. Bu taraftan bir şey olmaz, evet.
Olmaz.
<laughs> Anladım. Sonra Serdar.
Evet.
Pazarım keyifli geçti. Ben hiç pazara gitmedim bu arada.
Biz çıkalım istersen Serdar.
İlk defa pazar alışverişi yaptım.
Yo yo ben e, keyifle seyrediyorum.
Ki keyifle seyrediyorsun zaten.
Yani
Sen konuş Aleyna, evet.
tamam. Yani ben kızlar gibi tezgahların üstüne çıkıp satış yapamadım. Çünkü çok utanıyorum ben öyle
Zaten yap,
İlk pazarın değil mi
şeylerden.
yapmaman,
senin?
Efendim?
yapmaman iyi olmuş.
İlk pazara gitmen.
İlk pazarım. Yani tabii ki küçükken annemle çıkıyordum sebze
Yapmaması iyi olmuş.
Ya Zeynep'e laf mı söylüyorsun
meyve almaya ama.
Neden evet?
Bir dakika, bir dakika.
sen orada?
Neden yapmaması iyi olmuş?
Bu arada evet, neden öyle iyi olmuş?
Yani sen şimdi Tina'ya nasıl yaptın söyle bağır diye söylerken Aleyna'ya niye yapmaman iyi olmuş diyorsun?
Yani bu kadar naif, bu kadar güzel bir kızın orada
Pardon.
Pardon, onlar naif ve güzel kız değil mi?
tezgahın üstüne çıkıp işlerinde en genç olanı.
Gülşah maçoluğu tuttu.
Yo, en genci Banu.
Yok, Banu daha küçük.
Hayır, ben benden küçüğüm
Hayır, Aleyna daha küçük, yirmi bir.
Aleyna daha küçük.
arkadaşlar.
O yirmi iki.
Pardon.
Arkadaşlar yapmayın lütfen.
Y- yirmi iki miydin sen Banu?
E bir yaş bir şey
Yani
Aa.
Neyse biz de
mi?
evet,
çıkalım o zaman.
Anladım.
evet dinliyorum.
Hmm,
Sıcak
Bir sana bir
dediğim...
bastı.
sıcak da geldi. Biz şöyle mi yapsak acaba sana? Geliyor buna bir şeyler, evet. Aleyna şu andan itibaren biz seni dinlemiyoruz böyle, sadece izliyoruz.
Ben... Tamam.
Anladık.
Evet.
Yorumu bittiyse Yasemin'e geçelim çünkü sadece bakıyorsun.
Evet. Sadece çok yüzün, yani yüzün o kadar güzel ki.
Evet. Ha. Ha.
Yüzünü kapatmışsın çok
Teşekkür ederim.
Ha.
şapkayla. Biraz açabilir misin lütfen?
Ha.
Aa.
Aa.
Başka mazeret bulamadı, şapkaya taktı.
Bence çıkart şapkayı, bir çıkart başından.
Ama saçım çok kötüdür şu an.
Boş ver, biz seni öyle de beğeniyoruz.
Ne kadar kötü olabilir?
Bak.
Aynen.
Ha.
Evet.
Serdar nasıl?
Maşallah.
<laughs> Şöyle atayım da dağınıklığı belli olmasın.
Nazar değmesin.
Serdar Aleyna'yı kimseye göstermek istemiyor. Bir dakika.
<laughs>
Gel buraya.
Ben.
Burada kameralarımız var gerçi ama. Gel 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 gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Biz şurada Aleyna ile biraz oturacağız.
Tamam.
Hı. Evet, buradan yorumla Aleyna'yı.
<laughs> Olmaz.
Kimse görmesin. Dekoru da yıkmayalım.
Hayır, hayır.
Evet. Sen anlat, ben
Karavan.
Ama orada hayır ben nasıl
söyleyeceğim.
Paravan mıydı neydi?
ya nasıl yorum yapabilirim ben? Bir şey görmüyorum ki.
Aleyna'nın yüzü gözünün önünden hiç gitmiyor bence.
Aleyna olmadan ben yorum yapamam.
Ha, anladım. Peki bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Sen var ya sen.
Ne oldu ya? Ne dedim ki ben?
Böyle naif, böyle güzel kız dedin, tezgahlara çıkmasın dedin.
Ya çıkmasın ya. Ne gerek var?
Bir dakika ya, bu kızlar, bu kızların ne günahı var? Gel vatandaş gel diye bütün gün ne güzel diye sen bunları yükseltiyorsun.
yirmi lira indirim için.
Sonra konuyu başka bir yere gidiyorsun, alıyorsun.
Yanlış anlaşılıyorum. Onlar eğlence amaçlı yaptı.
Doğru anlat o zaman. Ne, ne amaçla yaptın?
O eğlence amaçlı yaptılar. Onun öyle bir eğlence anlayışı olmadığını tahmin ettiğim için
Gerçek bir maço. Gerçek bir maço.
Ben vazgeçiyorum yönetmenim.
söyledim.
Bu Milanolu maço değil, bu bildiğiniz şu anda Rivalı maço oldu. <laughs> Bak ben böyle bir şey görmedim yani. Yönetmenim rica ediyorum Aleyna çıktığında e, bir nazar boncuğu koyalım. Çünkü vallahi kıza nazarımız değecek.
Maşallah diyorum.
Evet.
Daha ne diyeyim?
Ha.
Evet.
Sesin titriyor Serdar, kendine gel.
Aa, Aleyna çıkınca bir cool oluyor bu.
Sesin titriyor.
Aa.
Aleyna'cığım hemen yorumluyorum.
Daha ne yorumlayacağım biz anladık. Her şeyini beğendin. Gözlük şahane, şort şahane, hepsi şahane.
Gözlüğünü takabilir misin lütfen?
Tabii.
Tabii taktıracak, çıkartacak, evet.
Takma. Gözleri çok güzel. Gözlüğe ihtiyacı yok bence.
Teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
Gözlüğü takma. Gerçekten takma.
Aa, çok tatlısınız dedi sana. Çok tatlısınız dedi.
Takma gözlük. Ben olsam takmam. Bu kadar gözlerin varken.
Hoş geldin, geç otur, konu büyük. Evet. Birazdan Aleyna'yı istemeye gideceğiz çünkü.
Bence takma gözlük.
Konu buraya doğru gidiyor.
Ee, ben seni beğendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok mu beğendin, az mı beğendin?
Yasemin'ciğim. Puanlamada anlayacaksın.
Zeynep'ciğim çantaları bir değiştirebilir misiniz acaba Aleyna'yla?
Bir dakika, ben de bir e, görümce olarak elimde çiçeğimle çikolatayı da Yasemin alacak. Annenin babanın ismi neydi aşkım?
Ee, annem Hülya.
Hülya.
Ee, babam Sebahattin.
Tamam. Hülya Hanım'a ve Sebahattin Bey'e. Ay ne kadar kötü kokuyor çiçek. <laughs> Ondan sonra beraber gidiyoruz. Ay bu ne ayol? <laughs> Bu ne? Evet. Kusura bakma, sana bunu layık yok. Çünkü hani Milano'da çok cool yaşadığı için hani kızları bile seçerken öyle gelebilirler. Yani ben mesela olsam orkideler, güller falan. Bu böyle iki tane saçma sapan bir şeyle gelir bu.
<laughs> Kedi kuyruğu gibi.
Kedi kuyruğu gibi. Bak hiç hayır da demiyor. Evet. Anlat.
Serdar böyle mi gidersin sen?
Yok, beyaz güllerle.
Aa,
Beyaz gülün manası başkadır.
Ayrılık getirir.
hastaneye gider.
Beyaz gül ayrılık getirir.
Gerçekten.
Kırmızı gül.
Sarı değil miydi o?
Sarı da olabilir, beyaz o ama kırmızıyla git bari gül istiyorsan.
Kıpkırmızı güllerle o zaman.
Aa, bayağı istemeye geliyoruz. Ah Sebahattin Bey, Hülya Hanım. Gitti kız.
Ya yarışmacı jüri arası.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle, evet. Evet, e, bence biz Yasemin'e geçelim teker teker.
Buyur Yasemin'ciğim.
Çünkü senin bu yorumun böyle bakıyorsun bir de heyecan. Evet, buyurun.
Gözlüğünü de bir takar mısın lütfen?
Daha berbat bir çiçek olamaz. Ha.
Nereye gidiyordun böyle? Senin e, moda e, şirketinin e, çekimi yok ya da sen çekime mi gidiyorsun, model misin?
Yok. Çekim, evet modelim. Çekim dergisi, moda dergisinin çekimine gideceğim ama onun öncesinde prova.
Anladım.
Yani başka bir günmüş, provaya gidiyorum.
Anladım, tamam.
Anlat anlat.
E, şey şapka elinde, çantayı çok anlayamıyorum. Şapkayı bir arkaya al. Çantan korkunçtu Aleyna.
Aa.
Korkunç, hiç kostümünle bu yaptığın kombinle hiç alakası olmayan bir şey. E, kemerinden dolayı daha çok göz alıyor. Kemerin ve gözlüğünden dolayı yanlış parça seçtin. Ya da kemer ve gözlüğü daha farklı seçebilirdin benim için. E, böyle bir çantayla çok daha uygun olur. Bu ceketi kestin, bu jean'i kestin. E, şu e, kirliyi sen mi yaptın? O kirli yıkama görüntüsünü.
Evet, yani şey, e, terzimiz biraz oynamış sağ olsun. Ben de daha böyle yırtarak <laughs> aşağılara çekip daha fazla.
Ha, fikir onun muydu?
Yok, fikir benim de tabii ki.
Ben dedim, o yaptı.
Oyn şey oynamaları, o yıprantıyı yapmayı.
Haha, benim vaktim yoktu, yapar mısın rica ettim, bu şekilde istiyorum.
Ha.
Sonra ben de aldıktan sonra ellerimle böyle tif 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 yaptım.
Güzel. Bravo, güzel. Ee, ayakkabılarını da sevdim bu kombinle. E, Yani aslında çantandan ötürü bana kemerin battı. Öbür türlü ben kemerini a- alakasız bir renk katman e, bana cesurca geldi açıkçası.
Ben çok severim, özür dilerim lafınızı kestim.
Hı hı.
Beyazla kahverengi kullanmayı çok seviyorum.
Evet.
Ee, çantamı da takım yapmak istemedim. Hani gözlük kahve, şey, hmm, kemerim kahve, farklı bir şey isteyeyim dedim ama...
Lütfen tekrar e, evet bu şekilde kal. İzlediğin zaman göreceksin ne demek istediğimi.
Ya, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.